Arkadaşlar merhaba. Değişkenleri öğreneceğiz. Biz programlamada herhangi bir bilgiyi veya veriyi tutmak için değişkenleri kullanırız. Değişkenlere verileri atarız ve bunu eşittir işaretiyle yaparız. Örneğin ben x ismini verdiğim bir değişkene 5 verisini atıyorum ve enter'a basıyorum. Bakınız Workspace'te de gösterdi. X isimdeki değişkenin içerisindeki veri 5. Şimdi farklı değişkenlere farklı veriler atayalım. Örneğin y'ye 1 bölü 7 verisini atıyorum. Bir bölme işlemi. Tüm matematiksel işlemleri atayabilirsiniz. Z'ye hatırlarsanız bir büyüktür işlemi yapmıştım. O işlemi atıyorum. 5 büyüktür 2. Tabii ki biz sadece sayıları tutmayız değişkenlerin içerisinde. Metinleri de tutarız. İsim adını verdiğim değişkene Burhan verisini atıyorum. Soyad değişkenime ise Ozece verisini atıyorum. Bakınız metin verisini de farklı değişkenler içerisinde tutmuş oldum. Peki bu değişkenlerimin özelliklerini görmek istersem whois komutunu kullanabilirim. Ve tüm değişkenlerimin ismini arasına boşluk bırakarak yazarım. Enter'a bastığımda beni bir tablo karşıladı. Bakınız birinci kolonda değişkenlerimin ismi, ikincide boyutu, üçüncüde kapladığı yer, dördüncüde ise sınıfı yani veri tipi, data type da diyebiliriz. Karmaşıklık yaşamamak için farklı özelliklere sahip verileri farklı data tiplerinin içerisinde tutarız. Bakınız Z verisi true false'tu. Tutulduğu data tipi ise logical. X bir tam sayıydı, Y ise ondalıklı sayıydı. İkisi de double data tipinde tutulmuş. Diğer programlarda genelde ondalık sayılarla tam sayılar farklı sınıflarda tutulur. Tam sayılar integer, ondalıklı sayılar ise float ya da decimal ismiyle adlandırılabilir. Bir metin olan soyad verisi ise string data tipinde, isim verisi ise char data tipinde tutulmuş. Neden? Çünkü bakınız ben ismi tek tırnak içerisine yazdım. Soyadı ise çift tırnak içerisine yazdım. Bu iki data tipi arasındaki fark şudur. Karakter verisinin içerisindeki her bir karakter, yapı, metin olabilir, noktalı virgül olabilir, fark etmez. Birbirinden ayrı olarak tutulur. O yüzden boyutu da 1x6 olarak görünüyor. String data tipinde ise Karakter birleşimi olan diziler tutulur. Örneğin ben isim değişkenimin birinci karakterini isim yazıp parantez içerisinde bir yazarak çağırabilirim. Bakınız çağırdı. Birinci karakterimiz B. Üçüncü karakteri çağıralım. R. Fakat soyad karakterinin üçüncü karakterini çağırmak istersem bu gelmez. Diyor ki böyle bir eleman yok. Çünkü string'in içerisindeki veri bir bütün olarak tutulur. Veri tiplerinden bu kadar bahsetmek yeterli. Ben sayılarla daha çok işlem yapacağım ve sayılara odaklanacağım. Bakınız Workspace'te tüm değişkenler görünüyor. Ben sayı içeren değişkenler dışındaki tüm değişkenleri silmek istiyorum. O halde clear komutunu kullanıp silmek istediğim değişkenlerin ismini yazabilirim. Z, answer, isim, soyad yazdım ve enter'a bastım. Bakınız Workspace'te o isimdeki değişkenler silindi. Command window'um çok kirlendi. Burayı da CLC ile siliyorum. Değişkenlerimle matematiksel işlemler yapabilirim. Örneğin x artı y gibi. Bakınız cevabımı aldım. Bu matematiksel işlemi farklı bir değişkene de atayabilirim. Bakınız cevabımı aldım. Evet, değişkenler bu kadardı.